Gençlere saygı. Ali Uzunırmak diyor ki, Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde Aydın ili genelinde gençlerimizin en büyük alışkanlığı spor olacaktır. Aydın ilini sporcu üreten bir kent kimliğine kavuşturmaya söz veriyorum. İl genelinde yüz altmış amatör spor kulübünün tamamının modern binalarda çalışmalarını sağlayacağım. Ve bu sözümü bir yıl içerisinde yerine getireceğim. İl genelinde salon sporları yapan kırk adet kulübümüz için kulüp binaları dahil olmak üzere antrenman ve maç yapacakları spor salonlarını iki yıl içerisinde hizmete açacağım. İl genelinde profesyonel iki kulübümüzün fahri başkanı gibi çalışıp Süper Lig'de yer almalarını sağlayacak her türlü altyapı hizmetini vermeye söz veriyorum. Tüm spor komplekslerimizde spor akademisi mezunları görevlendirilecek, Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevimin sonuna kadar bin kişilik spor eğitmenini işe başlatmaya söz veriyorum.